yirmi sekiz Şubat'ın mağdurları içerisinde o kadar geniş bir kitle var ki programımızın başında söylediğimiz gibi siyasi, siyasi mağduriyetin dışında ekonomik yönden mağdur olan insanlarımız var. Malını satamamışlar. Kişilik hakları gasp edilmiş. Kazandıkları halde okullara alınmamış, okullara gidemeyen gençlerimiz var. İnanç yönünden istediğini yapamayan, hala inancından dolayı, Kur'an-ı Kerim öğrettiğinden dolayı yargılanıp içeride yatan insanlarımız var. Ve bu iktidardan öncelikle hocam, tabii ki sizin haklarınız verilsin istiyoruz. Tabii ki diğer bunu yapan insanlar cezalandırılsın. Ama öncelikle, ivedilikle içeride yatan bu masum insanların mutlaka çıkar, çıkması, bir an evvel çıkması için siyasi iktidara da buradan çağrıda bulunuyoruz. Allah aşkına Sayın Cumhurbaşkanım, ne olur bu konuda sizin gayretleriniz, çalışmalarınız Anadolu'daki mağdur olan insanların şevkini, heyecanını bu vatan için yapacaklarını artıracaktır. Bunu bilmenizi istiyoruz.